Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayız. Bugün içerik gibi içerik, content gibi content, saat sabah kör olmuş. Biz video çekemedik yine ne var?
Evet, sabahın 6'sı, eğer saat sabahın 6'sıysa ve aşıksanız bugün yapmanız gereken tek şey TikTok videosu izlemek. Arkadaşlar ben bu videoyu iteliyorum. Siz de bunu seviyorsunuz, farkındayım. <laughs> Ya biz de çok mutlu oluyoruz.
Ve biz de bunu çok seviyoruz.
Lütfen bu videonun devamı için like atın. Çünkü ben bu videoyu çektim ve çok seviniyorum çünkü hiç yorulmuyorum.
Evet.
Sabaha kadar video çekmeye çalıştık. Bir şey çıkartamadık. Biz de dedik ki neden itelemiyoruz TikTok videosu?
Hayır, itelemiyoruz değil, itelemiyoruz değil, itelemiyoruz değil, o kadar değil.
<laughs> Arkadaşlar biz de bugün TikTok videosu izlemek çünkü önceki bölüme çok like gelmişti. Bu bölüme de bir 50 bin like gelse yenisini 20'ye tamam, ben de 50 yapalım onu. Hadi hemen başlayalım. Yine Kadirleri GP'den aldım. Açıklamalarda linki var zaten arkadaşlar. Bu arada size çok güzel bir haberim var. 1,5 milyon olmama az kaldı ve 1,5 milyon olduğumda o kadar güzel bir sürprizim var ki size.
Çok az kaldı.
Yani bu zamana kadar çok içeriğim çalındı. İnşallah o yapacağım içerik de çalınır. Canlı yayına gelenler biliyor.
İnşallah.
Her gün saat 7'de canlı yayındayım No Live'da.
İnşallah.
1,5 milyon olduğum anda mükemmel bir içerikle karşınızda olacağım. Abone olup bana destek verirseniz çok sevinirim.
Çok güzel olacak.
Hadi let's go.
Buyurun.
Evet, epilepsi kriziyle başladık.
Kötü kötü oldum ben. Aha.
Hadi lan. Bak ben bunu hep işsizlik gözüyle...
Oy.
Hacım bu ne? Oğlum bu Kore sunucusunda inanılmaz şeyler var. Arkada davul mu? Oğlum bu ne? Araba mı gemi bu? Yürüyen uçak.
Abi yürüyen uçak, harbi yürüyen uçak.
Aa, animasyon güzel. Şu gerçek olsun çok isterdim bu arada ya.
Vallahi ya. Selamünaleyküm.
<laughs>
<laughs>
Abi şu kutulara girebilsek çok güzel olmaz mı ya?
Güzel animasyon ama helal olsun. Vallahi emek.
Benim arabamdan.
Selamünaleyküm.
Kurgu. Net kurgu. Net kurgu diyorum ben buna.
Ben dedim bir an ne oldu? Ya kurgu tabii canım.
Bu arada kurgu mu gerçek mi çekmiyoruz arkadaşlar. Çekek mi ne yapak ya?
Harbi onu bir yorumlara bir yazın bakayım ya.
Onu bir yorumlara yazsanız abi. Kurgu mu gerçek mi çekelim. Hatta buna 50 bin like gelirsem yeni TikTok izleme videosu gelecek. Hem de kurgu mu gerçek mi gelecek. Bu sefer söz veriyorum yemin billahi. Allah bin belamı versin ki kurgu mu gerçek mi çekeceğim söz.
Ama Instagram'dan atmayı unutmayın bu adama.
Instagram'dan bana atın. Ona göre biz de hemen oradan bakalım çekelim.
Ona ulaşamayan bana atsın Instagram çatobet.
Ya böyle de araya reklam sıkıştırılmaz ki ya. Ne yaptı çocuk? Güzel bir 2 kilo aldı orada.
Orada yalanla iki aldı.
Ben şu an
Evet. Nasıl hissedersiniz?
ofis ve ticari alanlar düşünüyorum. Kadir de benim tıkladığım reklamlardan para kazanıyor ya.
Tabii güzel forkartlı.
Vallahi billahi. Aha rush geldi. Şu an böyle dedemin ATV'deki, dur reklam yaptım. ATV demeyeyim. Bir X kanalda.
Bu çocuk, dur bir dakika, çocuk fight ortasında dedenden bahsediyorsun ya.
Oğlum kim daha kolsuz onlar. <laughs> Hani böyle anlamadığı dizi izler ya böyle yaşlılar. Onun gibi hissettim.
O çocuk AK ile vuramayıp UMP ile nasıl vurdu?
Oo. Kurgu mu gerçek mi?
<laughs>
<laughs> Bak dans ederek başlıyor bak şimdi bak. Ya yalan hani kurgu da bunu da etme ya bak.
<laughs>
Aa bak. Bak burada şu abi vuramadım bir daha gel <laughs> deyip yenisini aldık.
Aysel Hanım, çok mağdurum. Kocam sürekli alkol alıyor. Başka kadınlarla geliyor. Şiddet uyguluyor. Küfürler ediyor. Ne yapacağımı bilemedim, size geldim. Ne olur yardım edin.
Hangi gerizekalı hazırladı bu kese kağıdını?
Aysel Hanım çok mağdurum, benim kocam başka karılarla eğleşiyor, cıbırlarla mıncıklaşıyor, ondan sonra alkol alıyor, ne yapacağım bilemiyorum.
Hangi gerizekalı sana bunu?
<laughs> Ne vuruyorsun? Her TikTok'u böyle canlandırmayacağız tabii ki.
<laughs> Canlandırak mı istiyorsanız onu da yazın, onu da belki çekeriz.
<laughs> Etkileşim arttıracak diyor.
<laughs> Dedim ne oluyor dedim bir an.
Ne oldu oğlum? Aa!
Aa!
Kötü kötü oldu çocuk.
Benim kolum gibi oldu.
Göster bakayım kolunu. Bak TikTok canlandırıyoruz. Yine TikTok canlandırıyoruz bak şimdi. <laughs> Göster bakayım kolunu. <laughs> Yeni bir TikTok canlandırma videosuyla da. Tost makinesi diyorlar.
Tabii neler düşünüyorsunuz?
Xbox düşünür müsünüz burada?
Xbox sevmiyorum, PlayStation.
Oha, bu arada çok iyi değil mi? No.
Ne oldu lan? Motor yok.
Lan motora ne oldu? Ha buradaymış tamam. <laughs> Aa hile keyfi.
Yalan.
Yine oyunlarda bizim hakkımızı, rızkımızı yiyen, öbür tarafta Allah'ın izniyle cayır cayır yanacak olan çok hasar yedi ya. Oğlum şarkı çok dikkatimi dağıtıyor.
Ya yeter da.
Oğlum herif bu arada bayağı hızlı oynuyor ha. Ya da hızlandırmış video, emin değilim.
Hızlandırma yok gibi ya. Şuna bir Allah'ın kulu bir tane vuramadım ya.
Vallahi bir beddua etseydiniz ölmüştü biliyor musun? Aa ulan ne güzel moddu be şu Luna Park modu ya.
Vallahi var ya.
Şu Luna Park modu geri dönsün ya. Ne güzel loot'u vardı ya.
Gül gibi mod gitti ya.
Evet yine kulaklığı olmayan bir kardeşim.
Hayallerinizin yaşamını en kusursuz bir şekilde yaşamak ister misiniz?
<laughs> Yine kulaklığı olmayan kardeşlerim. YouTube Premium la. <laughs> Reklamsız video izleyip.
<laughs>
Oğlum bunların kulağı mı yok kulaklığı mı ya? Bir de kurgu olabilir bak, bu çocuk birine sıkıyor burada.
İkisi de yok galiba.
Ama oyunda başka kimse yok.
Ha.
Ha takım arkadaşına sıkıyormuş tamam.
Ona takım arkadaşına sıkıyor.
Tavayla onu kovaladı. O tabancayla onu kovaladı. Şimdi o shotgun buldu. O onu kovalıyor. O oradan alacak otomatik silah. O onu kovalayacak. Otomatik aldı. O onu kovalıyor. O oradan AVM alacak.
Sonu güzelmiş bu arada. O araba mantıklı.
O ne lan?
Oh, bende de var.
Aa!
Ulan canlandırılır ha. Vallahi şu kıyafet, sandık mandık hepsi benden.
<laughs>
Üşendim ama. Sabahın 6.30.
O olmaz, o olmaz.
O kadar da emeği hak eden bir video değil bu. <laughs> O kadar da değil.
Olmaz, olmaz.
Ne yapıyor? Kalkalım. Olaysız dağılalım.
Olaysız da.
Bu kurgu değilse beni evlere alsınlar. Gezdirsinler beni. Ev ev gezdirsinler beni. O kadar diyorum. Turkcell'le hayata bağlanmayı düşünüyor musunuz?
Tabii ki. Aman Allah'ım, ne oluyor?
Gözleri ne olmuş onun? Kötü kötü bir gözleri var onun.
Un elefante muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante.
Oo.
हाय जिंदा है, जिंदा है, चलती फिरती मैयत है।
O nasıl oldu lan? O bomba nasıl kendisi düştü?
Tövbe bismillah.
Ay kolsuz ordusu. Ya ne olur benim de maçlarıma böyleleri gel. Aa helal. İlk defa şurada birinin vurduğunu gördüm biliyor musun?
Ben hepsi ölecek diye bekliyordum.
Ve hep öyle oluyor çünkü.
Peki niye bunu koymuş? As liginde biz.
Ay o kadar alan vurmaz ya. Öldürmez. Bu kadar da gerilmeye gerek yok bence.
Hadi bakayım.
Oha.
Kurgu ama güzel kurgu.
Güzel kurgu.
Yani custom ama güzel custom.
Bayağı tatlı yapmışlar bu arada.
Evet, güzel yapmışlar.
Oha oğlum üşenmemişler mi lan?
Ya yemin ederim kardeşim, şu videoları çektiğiniz kişileri bize de söyleyin ya. Bizim videoları bozuyorlar oğlum Discord'dakiler.
Vallahi bile arkadaşlar bu arada bizim videolarımıza katılmak istiyorsanız Discord'umuz açıklamalarda var. Discord'a gelin beraber oynayalım.
Aynen öyle.
Bizim videolarımızı bozmayacak insanlar arıyoruz. Böyle düzgün görevini yapacak, saklambaçsa saklambaç gibi.
Buyur. Bunlar pikniğe gelmiş.
Müzikle hiç çok kötü olmadı ama hiçbir fight'ın ciddiyeti kalmadı.
<laughs> Evet. Ben
Mito mu?
Mito.
Hop. Görüşmek üzere. Hadi
Arada Mito ile artık bir doğum var.
Mito ile harbi videom var artık, yeter lan.
Artık Mito. Şu yatakta da bir kere yatmayın kardeşim ya.
<laughs>
Şu yatakta bir kere yatmayın ya.
Olacaktı. Okula gitmeyeceğim, okula gitmeyeceğim, bugün hoca yok zaten.
Şunu size sormak istiyorum. Sabah 6.30 diye mi bu bana çok saçma geliyor yoksa siz izlerken de bu ne avuk diyor musunuz?
Gerçekten saçma mı sizce de?
Avuk ama.
İnsan kaldırılır mı? Vallahi yok bu saatte okula gidilir mi?
Yok mu PUBG şarkın?
<laughs> Ay maça Kar 98'de reklamla başlamış. Şu an size reklam çıktı sandınız değil mi?
<laughs>
Siz basmaya çalışıyorsunuz. Belki aynı anda reklam koymuşumdur, kim bilir.
Güzel taktik.
Çocuğum işte o da Pochinki'de loot bulamayan.
Oğlum.
Bütün evi lootlayıp hiçbir şey bulamayan.
O ben işte. Aa bak taktik yapmıştı ama çocuk bu siz işte. Takım arkadaşlarım. Bu benim takım arkadaşlarım.
Ben değil. Ben değil.
Ay bootcamp'i de özledim ha. Yok mu bir bootcamp gameplay'im böyle?
Hadi bakayım. Bu videoya 125 bin like gelirse Bootcamp Gameplay'i yarın kanalda.
<laughs> Bu videoya 100 like gelirse <laughs> 100 like ama kanal 2 milyon olursa.
100 mü like? Video yüklenmeden 100 like geliyor zaten senin videoda.
Şu ilkçilere bayılıyorum. Daha videonun ne olduğunu anlamadan like'a basıyorsun. Sen kralsın. Seni seviyorum.
<laughs>
Oğlum bu ne? Bu hangi emoji ya? Çok güzelmiş ha.
Harbi hangi emoji ya?
Yine kulaklığı olmayan kardeşlerim.
Neler düşünüyorsunuz?
Wolf Team'e geri dön.
Yok.
Ekmek.
Ekmek. Abla mutlu.
Abla bir ekmeğinde.
Abla yıllar sonra ekmek bulmuş.
No, istemeye mi geldiler? Ne oldu oğlum? Bu nasıl senaryo? Aradaki dayı kimdi?
Tatlı ama bak, tatlı ama.
<laughs> Devam etse hepsi yapsa çok güzel olurdu.
Güzel güzel. Bunlar düğünden sonra koşuyor herhalde eve. Gülmen lazım.
Ne yapıyorlar anlamaya çalışıyorum ama. Abi bu geldi mi ya? Çiçek verme.
Aa bilmiyorum.
Çato şu an üşenmesem şunu seninle yapardım ama üşendim.
<laughs>
Oğlum o çiçek verme var mı ya? Onu çok merak ediyorum.
Geldiyse onu bir yorumuna yazar mısınız?
Ya oğlum dur, insanlar izlesin videoyu rahat. Aga be.
Aga be.
Kıyafet emotu yok diye attılar çocuğu ya.
Aga be.
Ama buna alıştık artık. Onu kırıyorsunuz, o düşüyor.
Yeter da. Vallahi yeter da.
Ay bir hoş.
Mithat olmazsa yine TikTok.
Zaten Mithat Ecel Faruk olmadan bir TikTok videosu göremeyiz. Benim sesimden çok onun sesi var. Şekilli giriş.
Hadi bakayım.
9. sezon Fatih mi kaldı? Anam babam 53. sezona girdik artık ya. 9 mu kaldı ya?
<laughs> Harbi 9 mu kaldı?
Ben bu oyuna başladım da Fatih diye bir şey yoktu.
Biliyorum.
Rank diye bir şey yoktu.
Biliyorum.
O zamanlar M16'ya 8x takılırdı.
AK'ye de takılıyordu.
AK'ye de.
Hatta kayıtlarım var hala AK 8X.
Biri benim eski videomu izlemiş daha ne zaman ki hile M16'ya 8x takmış diyor.
<laughs>
Fakir hilesi ama. <laughs> Sadece dürbün takabiliyorsun.
Hilesin ama. Hilesin.
MSI bize sponsor olmak istiyorsan.
MSI severiz. Bekleriz.
MSI bize sponsor olsun diyorsanız yorumlara <laughs> MSI yazmayı unutmayın.
MSI etiketleyip yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Instagram'da hem MSI etiketlemeyi hem Egoist Pati etiketlemeyi unutmayın.
Biz bu videoyu çok boş yaptık, fark ettin mi?
Ben sana
Senin atacağın bombayı kovalasınlar ya dedim, kovalıyorlar galiba. Takım arkadaşı düştü. Arkadaşlar bu arada biz böyle bıdı bıdı izliyoruz videoları ya. Çok mu konuşuyoruz? Bu arada bunu yapmayı biliyorum. Bunu yakında YouTube kanalımda görebilirsiniz arkadaşlar.
ne biçim biliyorsun?
Böyle uçmayı, efsane bir gerçek mi yeni bölümü.
Hadi bakayım.
Böyle uçuş modu.
Ben de bilmiyorum bunu.
Bu arada çok iyiydi.
Çok iyiydi yalnız.
İlk attığı mermini... <gasps>
Hadi bakayım.
Oha! Wolf Team oynamayacağım. Buna bindim.
Biliyorum.
Ya sen her şeyi biliyorsun, onlara söylüyorum ben.
<laughs> Onlar da biliyorum.
Oğlum böyle görünce insan bir duygulanıyor lan.
<laughs>
Afşenk.
Niye bağırdın çocuk?
Şenk buldu. Oha. Ama buna alıştım.
Ama gel bak.
Ama buna alıştım artık.
Senin yüzünden. Bak bütün TikTok videolarında tatlı diyorsun. Adamlar çekiyor da çekiyor. Çekiyor da çekiyor. Ah çek tatlı. Buyurun.
Uh-oh. Alp çok selam söyle ama. Haberleşiriz yine.
Yazık çocuğum.
Ya bundan istiyorum.
Oy.
Bundan da istiyorum. Bu ne? O ne? MSI sponsor olsana bize.
MSI. Teşekkürler.
Ha bu şey yapıyor böyle öpücük atarak araba durdurmaya çalışıyor.
He bu da duracak.
Ama bu kurgu değilse beni yine eve gezdirsinler. Oha, hiç beklemediğim bir sondu.
Oo.
Çok güzeldi. Neyse bu da böyle bizim bır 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 konuştuğumuz, sizin de umarım güldüğünüz bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Bay bay. Yatalım artık, çok geç oldu.
Hadi hadi hadi.
Sabah 7.30 oldu saat.
Kendine çok bak yeter.
Selam söyle, haberleşelim mi?
Onu biraz.